Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ya ben bu kadar bağırıyorum. Neyse. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine yalan Brawl Stars oynuyoruz. Yani aa, dur. Dolapta şurada kutu gelmiş yine. Yine free. Arkadaşlar, bu arada az önce bir şey vardı, onu koymaya gittim. Balon diyebiliriz. Bu ne? Çok saçma. Ya 30 krediyi ne yapayım ki ben? Neyse. Boş ver. Mini game sesem, mini game. Neyse, biz kutu açalım. Hiç şaşırmadım. Yine bir. Beş. Bu kadar şaşırmama gerek yok. Şuraya açalım bir tane de. Oy. Arkadaşlar, bedavaya reklam atladım. Arkadaşlar, atlamamışım. Oo, gene güzel şeyler varmış ha. Şöyle gözüme. Aa, dur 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 dur. Elmas var. Aa, aklıma çok güzel bir şey geldi. Şimdi aç. Ya kaçtı. Üç taneydi galiba. Bu son galiba. Crow. Bak bir de kolları atmış. Tırnakları da uzatmış. <laughs> Allah. Arkadaşlar, ben bunu açıp geri geliyorum. Ha, bir de şu şurada. Aa, arkadaşlar bakın. Nan. <laughs> Nan. <laughs> Nan ne? Neyse, gitti. Ben ne olacaktı? Neyse, ben devam edeyim. Evet arkadaşlar, yeni bir tane daha birimiz var. Tıklıyoruz. Pearl. Harfleri yazılmamışlar. Neyse. Evet arkadaşlar, hepsi bitti.
I'll fix this situation. Go kick some.
Yeah. Mika. Şöyle bir tane şuraya açalım. Evet arkadaşlar, neyse biz yine şeye geçelim. Gerçek Brawl Stars. Evet arkadaşlar, gerçek Brawl Stars'ımıza giriyoruz. Ana, burada Arapça yazan bir tane bir şey var. Bunu Shorts'ta göstereceğim. Ay, göstereceğim. Çok merak ettim.
You can't make me.
Bu da Cordelius mu? Evet, Cordelius. Şu bu. Uy. Mağazaya bakın. Oyun. Alın da alın, alın da alın. Her şeyi al diye şey koymuş oyun. Keşke oradaki böyle elmasları basıp alsa buradakiler yani. Ne güzel olur, değil mi arkadaşlar? Tek tek orada. İnşallah kazanırız. Ben de bayağı bir görevleri hallettim de şimdi yine görevler geldi. Gelebiliriz. Bir de o görevleri hallettim ben. Ya onlar benim, bırak kardeşim, bıraksana. Piu. Bu da böyle yaparlar işte. Gıcık piu. Piu. Ay, adamın adını unuttum. Grev miydi bir şeydi. Aha. Bastır var. Tamam, aldık. Kolaydı. Uy! Çok güzeldi. Şu an kendimi ayakta alkışlıyorum. İki adama birden mermim duvarın içinden geçti. <laughs> Galiba ama tam hatırlayamıyorum.
Arkadaşlar siz onu geri sardırırsınız. Tekrar bakarsınız. Ben de videoyu izleyeceğim. Bakacağım. Arkadaşlar bari buraya kadar gelmişken abone olup like atmayı unutmayın. Aa, bak bak bak, hayır. Sırf sizler için öldüm. Ama bilerek değil. Konuşayım derken öldüm. Neyse arkadaşlar, size hazırladığım bilgisayarda videolar var. Onları açacağım. Bugün. Tabi bugün olursa. Uy, kesin bu 11'di ya. Ya ölmekten bıktım artık. Bıktım. Bir olsa da şöyle bir güzel tarasaydım adamı. Kaçtır ölüyorum. Oturup ağlayacağım. Bak ne dedim? İçimden dedim ki bu kesin gelecek. O hele şükür görevimiz tamamlandı. 500'e aldık şu an.
Hello, hello, hello.
Alo, alo, alo. Teşekkürler kardeşim benim. Ya bu Fang'ler çok kolay ölüyor. Cordelius. Cordelius 6 ele. Oo. Bay bay. Ne oynarsam çak kaldı. Temizlik. Ben temizlik. Oo, iki kere söyledim. Ama da şaşıracak bir şey yok. Oo, güzel. Bir de Fegi var. Angelo var. Ondan sonra Çak var. O da benim. Şöyle
Back on track. Double takedown.
Helal olsun.
È stato bello. Four takedowns left.
Adamın kafasına gül. Ya daha dün buradan gizemli çıkmıştı ya.
È stato bello.
Şimdi bakalım. Aa, direkt çak çıktı. Bir dakika. Hadi bunu da açalım. Yani. Klasik. E hadi bu verecekti. Vermiyoruz bir türlü 5 kredi. Verdi mi? Vermedi. Dedim 5 kredi vardı, vermedi. Gıcık. 40 tane karakter mi? Yok artık. Şimdi iki tane sevdiğim karakter var. Mortis. Bir de Spike var. Of, bu 500. Bu 550. Bu da 550, evet. Araları aynı, ikisi de aynı.
You have been bested.
Spike'ı 9 yaptım. Şu an iki tane efsane de ya. Efsanevi de 9 yaparsam bir sürü karakteri çıkaracak. Aşağıda
Has it really come to this?
bir şey dedi.
Sand Shroud. What will it be? Yeah!
<laughs>
By the power of cinema!
Kimin?
Kids, follow mommy.
Okay, challenge.
Accepted.
Useful and mostly harmless. This is fun. Initializing systems.
Ya benim rüyamda
Shroud.
sevgilim vardı. Bir tane mavi kostüm var ya. Bu oradaydı, şuradaydı, rüyamda buradaydı. Mavi uçak yoktu, bu yoktu, hiçbir karakter yoktu. Bir de Crow vardı. Bir tane de Leon vardı yani. Bir daha gidelim. Spike'ı 9 yap. Ama Spike güçlü olduğu için yaptım. Hani 3 vuruşta bir karakteri yok ediyor ya. Onu belki video çekmezken yapabilirim.
First takedown. Attenzione! Double takedown.
Kafana vurarım ben sana. Sen hangi hakaretle bize yaparsın bana? Ha? Gel lan yanaştık gel. Öl, öl, öl.
Four takedowns left. One takedown left.
Benim bir puan kaldı. Hayır.
Time to let off some steam.
Çuf çuf. Onu elmasımı alayım. Evet, şimdi hiçbir karakterde görevimiz kalmadı. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.